Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile oynuyoruz. Um, maça girmiyorum şu an. Ha, bak buraya giriyorum. Yani maça giriyorum da maçın burası. Benim beyin yandı. Hadi lan. Oha, full bot var. Bak. Kanki bot. Kanki bot. Bak bana vuruyor, setimi istiyor. Arkadaşlar bana vuruyor, setimi istiyor. Ha bak ben de atacağım ya. Atardım da. Ne bileyim şu an atmak istedim. Yoksa atardım. Ya üstümde set olsaydı atardım. Üstümde set yok yani. Pijaros falan var. Ben pijarosu çok seviyorum arkadaşlar. Onu öyle kolay kolay yapmam. Tam ortaya çekelim şu logoyu. Arkadaşlar nasıl logom? Bu logoyu kendim tasarladım. Çok uzun sürmedi zaten. Üç kişi mi? Dört kişi mi? Üç kişi kaldı. Hah. Vektör geldi. Scar var. Hop şuradan D P'yi çek. Hop şuradan Scar'el. Okey. A K var. Ben A K'yi daha çok seviyorum. Üç kişi kaldı. Hadi be, bir tane M dört yok mu? Veya çanta. Çanta var. M dördü ben alırım. Burada mı? Yok.
Hadi be, çok bir şey istemiyorum. M dört ve çanta. Ha bak, aynen. Gel iki x. Kanka. Oğlum kocaman haritada M dört yok mu lan? Bizon olsaydı alacaktım ya. Bizon çok sağlam. Ya. Ağzım şeller akıyor. Arkadaşlar bizon nerede? Korktum lan, birden bastım ben ya. Görünmüyor. Yukarıdaymış lan. Ya bot gibi oynuyorlar arkadaşlar. Uçağında da geziniyorlar. Atlıyorlar. Nereye atladım? School mu? Tokyo'ya mı atladım lan? Oo. Tokyo'ya atladım gibi geldi. Garip geldi. Alırdım da arkadaşlar. Yukarıdan geldi. Yukarıdan geldiği için göremedim. Böyle atladı arkadaşlar bakın. Örnek veriyorum. Bak. Burada ya. Ben aşağıdayım. Şöyle. Böyle direkt atladı. Göremedim ki. Görseydim öldürürdüm. Kar var. Çık kara. Bir şeyler alalım. Dur bunun altında dört x, altı x. Nerede? sekiz x. Kanki nerede ya?
Nerede? Bu katta değil. Burada değil. Çok belli. Arkadaşlar hayır. Hem de D B S var. Normalde U M P'yi bırakmayacaktım. Ama şey dedim. Garanti olsun hemen D B S alayım ki. sekiz x bulmuştum. Şöyle taktık. Hafif veriyorum. U M P nerede bırakmıştım lan? Buralarda bırakmıştım. Ha, burada. D B S'i salsam mı? Kar doksan sekiz ben ne yapacağım? Kar doksan sekize bırakacağım. Ama Kar doksan sekiz maçın sonlarında çok işe yarayacak. Ha, illa durması lazım. Adam mesela Kar doksan sekizi vuramayacağım bir mesafede. E, o zaman U M P gerekiyor ama adam dip dibe ise direkt D B S gerekiyor. Diyordum ki gördüm. Birisi daha var, bomba salladı. Şu an elimde karla gezineceğim ben. Hani şu an böyle bir tutayım. Bak işte ben. Ben bu pozisyonu diyorum işte. Nasıl tek yemedi? Allah'ın enayisi ya. Bakın arkadaşlar işte aynı o pozisyonlar. O pozisyonları diyorum işte. O pozisyonlarda U M P gerekiyor ki iki dakikada ölsün. Nerede?
Kar doksan sekizi bu yüzden seviyorum. Ben o şimdiden bile Kar doksan sekiz işe yaramaya başladı. Adam bot gibi arkadaşlar. Durun. Böyle kalkmış bakıyor. Hayır, hayır, hiç böyle hareket de etmiyor. Direkt zaten şuradan hop şöyle yaptım. Şak. Ne ara on dakika oldu lan? O zaman bir keselim şöyle adamların oraya doğru. Ee, ya da boş verin arkadaşlar. Biz bütün maçın kısmını göstereceğim. Gerekirse bir saat göstereceğim. Adam geldi ya. Benim önümde halen değiştirecek vakit yok. Geldim şuradan. Şok. İkinci D B S. <laughs> Oyun da be-, demek ki benim D B S kullanmamı istiyor. Onu mu? Ben niye dışarı çıktım? Seviye üç ne lan? Bak. Her an adam olabilir. D B S çekelim. M dört falan yok mu ya? Şimdi adamları loot'a koysam diyorum. Birisi falan gelir. Bizimki vurduğumuz nerede? Bizim vurduğumuz yukarıdaki vurduğumuzun yanındaydı. Adam var. Şurada araba var. Nerede de hiçbir şey yok ki. M dört mü? Kanka M dörde hayır demem. M dörde bu dünyada hayır demem kanka. Kar doksan sekize de hayır demem. Ya en iyi olduğum iki silah, silahla şu an oynuyorum. Sonum ikinci M dört lan. Şunun bir tane daha takım arkadaşı var mı? Nerede vurduk? Burada vurduk. Bilmiyorum ama ben niye ikinci kez buraya bakıyorum?
Buggy geçti. Nerede? Nerede buggy? Açmazsam beklesem. Çek şuradan bir tane D B S'e. Korksun diye. Bir kere D B S'yim. Gördünüz mü hemen nasıl koştu, korktu. Nerede? Mermi lazım bana. Bak az önce mis gibi gösteriyordun ya. Nerede? Gördüm. Evet, ikisi bir yerdeyim ama. Bu da gitti.
O da gitti. Of of. Sıkıldım be. Nasıl lan? Nerede? Kanka ben vuruşlarda çok kötü. Teki mi değil? Ama bunda teki değil. Bana bomba falan. Nerede? Lan görebilsem amına. Arkadaşlar özür dilerim. Görebilsem amına koyacağım da. Göremiyorum. Nerede? Sen sus.
Şöyle bir tane bomba salladım. Şu an biz alanın iyi bir yerindeyiz. Şarjım kaldı. Orada da mı değil? Alt katlarda galiba beni göremiyorsa. Yap. Nasıl? Arkadaşlar ilk de şey oldu ya. Bu beni öldüren adam. Bu beni şeyde öldüren adam, adı neydi? Yukarıdan atlayıp öldüren adam arkadaşlar. Ama arkadaşlar yani çok ne Benim bir seviye benim yeni biraz zaten kötüydü. O yüzden öldüm. Arkadaşlar ben ses geleyim. Ben ikinci maça geçmiyorum. Ben üçüncü maçımız. Şaka. Arkadaşlar ben şöyle uy. Ne? <gasps> Keskin nişancı unvanını buldum lan. What the Kartal. Hiç beklemiyordum az önce. Gram beklemiyordum. iki bin sekiz yüzde de dördüncü unvanımı alacağım. Oğlum ben bunlardan yani ne yapıldı kademede veya üzerindeki bir klasik tekli maçta ard arda üç Ama ben bunu yapamam diye düşünüyordum. Oha. Yok. Tamam. Silah uzmanı yaparım istesem. Şöyle yeni ünvanımla birkaç takıma girelim. Hiç konuşmayacağım. Arkadaşlar şans anıma e, gördüğünüz gibi şöyle ayakkabı geldi. Bunu alabilirdim ama alamıyorum. Çünkü bin altı bin G'm var. Yani kırmızı ayakkabı alayım mı arkadaşlar, almayayım mı? Karar verin. Bende zaten siyah var. Yani istesem siyahını alabilirim. Bakın bende arkadaşlar siyah var zaten. Siyahını kullanırım. Şöyle böyle. Ama çok iyi. Şöyle kendime bir tane çerçeve de takayım oyunda. Ünvan üçüncü ünvanım. Ne yapacaktım? <clears throat> Burayı görmeyin. Şöyle bir keseyim.